Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oldu lan? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars olan detayları inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani detaylar dediğim hani oyunda görülmedik, bilinmedik kısacık bir bilgiler arkadaşlar. Evet, isterseniz videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geçtik arkadaşlar Brawl Stars'a. Şuradan göstereyim ilk baş size ilk detayı arkadaşlar. Böyle bir de Spike'ın bir çorabı var. Şöyle çekeyim mi? Şöyle aynen. Şurada bize gülüyor arkadaşlar. Spike'ın çorabı var. Bu birinci detaydı arkadaşlar ve hiçbir yerde başka bir şey yok. Ondan sonra durduruyorum ve öbürkü detaya gidip geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi dostluk maçımızı kurduk ve yeni gelen hesaplaşma neydi lan? <laughs> Hesaplaşma dedim. Elmas kapmaca haritasına geldik arkadaşlar ve Sandy uyuyormuş burada arkadaşlar. Bakın. Aa, öldürüyor beni ya. Bu burada mı? Sandy uyu nerede uyuyor lan?
Orada uyuyor işte, ortada. Ortada sağda uyuyor.
Bu arada bot falan var ama gösteremedim. Ya dur, Allah'ını seviyorsan. Şunları öldüreyim. Bu arada oynanış.
Bak şurada.
Evet. Bu arada burada boss falan mı var ya? Ne burada? Tarının şeyin de gelse çok güzel olurdu ya bence.
Bize en başında tüccar Gale'ın yılanı var bir de galiba.
Aynen, bu Tüccar Gale'ın yılanı. Evet. Arkadaşlar bu Tüccar Gale'ın yılanı, kapıyı kapatsana. Yılanıymış arkadaşlar. Durduruyor. Çıkıyorum, başka bir detaya gidip gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Daryl'ın sesini zaten herkes biliyordur. Dur, sesini duyamadık. Bu değil.
Shiver me limber timbers!
Evet arkadaşlar, bu da Daryl'ın sesiydi. Şimdi neyse. Bir de arkadaşlar bir şey daha varmış Daryl'da. Neydi? Dur şurada. Arkasındaki bıçağı değişmiş. Şu o bıçağı. Değil mi? Evet. Bu sesi de güzel olmuş ve bıçağı da değişmiş arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi size Jessie ile ilgili bir detay göstereceğim. Jessie nerede lan? Lan Jessie. Brock'a girdik. Evet arkadaşlar, Jessie'nin çantası şöyle kalsın kenarda. Jessie'nin çantası ve Pam'in çantasının yanında varmış arkadaşlar. Şurada bakın.
Çantasının yanında varmış arkadaşlar. Ve Pam değişti arkadaşlar. Bu da bir detay. Pam'in değişmiş olması da bir detay. Arkadaşlar bir de şu Brawl Pass'la nerede? Pardon. Tamam, bir şey yok başka burada aynen. Başka bir detayla karşınızda olacağım şimdi birazdan. Evet arkadaşlar, bu arada Pam'in yeni profil fotoğrafı ne? Pam'in değişik yüzü arkadaşlar ve Poco'nun değişik yüzü. Arkadaşlar Poco'nun şey hiçbir değişmemiş ama yüzdeki yeri de yüzüğü değişmiş sadece. Olsun. Bu arada değişen başka bir şeyler yok. Kulübümüze gelebilirsiniz <laughs> arkadaşlar. Kulübümüze gelebilirsiniz. Tayfa Sports diye. Açıklamaya lütfen dikkat edin. Dur. Bir şey yapayım. Kıdem ne yapayım? Kıdem hediyemiz arkadaşlar. Kulübe yeni gelenlere kıdem hediyemiz. Arkadaşlarımı yapıyorum. Çünkü 300K'lık klanımız kapatıldı yani. Öyle kapatıldı dediğim. Herkesi klandan atmış, başkan yardımcılarını hariç. Bir tane çocuk. İnşallah bu videoda izliyordur. Çünkü kanalımın adını biliyordu. Aa, bu arada 10 elmas lazım. Kupayı kaç? 2 gün var. 2 gün burada duracak. Alırız belki biz bunu.
He, bu arada Daryl'ı görünce aklıma geldi. Daryl'ın bu kostümü de değişti. Daha iyi yapmışlar.
Aynen. Yeni yıl kostümüymüş. Arkadaşlar şu arada kupadan bir şeye bakacağım ben. Geliyorum arkadaşlar. Bir değişiklik bir şey var mı diye. Arkadaşlar bir arada şu da yani bir şey değil ama size bilgi olsun. Brawl Pass alabilirsiniz. Hiç oyuna para yatırmadan Brawl Pass almanız imkansız arkadaşlar. Durun. Şöyle hatta kendimi döndüreyim. Dur lan. Tövbe bismillah, ne oldu? Neyse arkadaşlar şöyle durayım. <laughs> Daha iyi olacak, yanlış şey olur. Arkadaşlar bu arada şurada 10 elmas. Diyelim ki 10 elmas kendinizde vardı. Oldu 20. Oldu 40. 40 elmasınız var. 50 elmasınız var şu anda sizin. Ama hepsini bitirirseniz 50. Kaç oldu? 50, 70, 80, 100 elmasınız oldu arkadaşlar. 100 elmas ile yani iki kere biriktirirseniz kendinize Brawl Pass alabilirsiniz ya da 100 elmas bence iyi. Çünkü 60 günde size 100 elmas çıkmazdı bedavadan, öyle kutulardan falan 100 elmas. Bence Brawl Pass'ta elmasınız daha çok artacak. Hatta biriktirirseniz böyle bayağı iyi, çok sık bağımlısı olanlar varsa, öyle 2 günlük 3 günlük heves falan değilse, bayağı kasıyorsa arkadaşlar, bu Brawl Pass sizin işinize bayağı yarayabilir. 2-3 sezon biriktirirseniz böyle markete gelen Crow vesaire vesaire şeyler alabiliyorsunuz arkadaşlar. O da çok güzel olmuş. Çok güzel bir detay olmuş. Ya ben Brawl Pass'ı almazdım, onun yerine biriktirir biriktirir efsanevi bir karakter geldiğinde alırdım. Bence bu şu zamana kadar izlediyseniz bir abone olup bir like atarsanız çok mutlu olurum. Sizi bilgilendirdiğim için de çok sevindim ve birazcık sizlerle isterseniz oyun oynayalım mı? Evet arkadaşlar, şimdi geçtik. Ben Crow ile şov yapacağımı düşünüyorum. Yapamazsam da like'ınızı geri alın. Almayın almayın, şaka yaptım. Evet arkadaşlar, şuradan hemen kameramı kapatacağım. Kameramla kötü oynuyorum. 22 rütbe Crow'umuzu seçtik arkadaşlar. Ve şöyle tek hesaplaşma Bingöl'de bir kere oynayalım. Ve kameramı kapatıyorum arkadaşlar. Bu saatten sonra 2-3 el kamerasız atacağım arkadaşlar. Ve bay bay. Ama kameramı kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kameram kapandı. Ve ben tek hesaplaşma giriyorum. Siz de like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Zaten en başta ne ya? Bu arada o adam beni öldürür çok rahat. Evet arkadaşlar. Hala da ne diyorum oğlum ben? Çok arkadaşlar diyorum değil mi ya? Evet bu arada öldüm. İşte. Evet arkadaşlar, bu arada ben niye evet arkadaşlar bu arada diyorum hep ya? Bağımlılık yaptı. Arkadaşlar bir yere kadar gidip geldim. Şimdi hemen Crow ile maçımıza giriyoruz arkadaşlar. ES işte. Bu el birinci olacağım arkadaşlar. Bu el birinci olacağıma çok inanıyorum yani. Bence kesin birinciyim. Birinci olacağım diyenler yoruma birincisin ve yazsın. Olamazsın diyenler sen birinci olamazsın yazsın. Emz bu arada bana gelse alırdı beni. Büyük ihtimal Crow'um diye korktu. Ama siz hala da like atmadığınızı görüyorum ve gerçekten çok ayıp ediyorsunuz. Şu anda bir like atar mısınız videoyu durdurup?
Bu arada Emz'in benim oraya geleceğim falan mı zannettin ya sen? Arkadaşlar bu arada Ramazan da bitmek üzere ama herkesin Ramazan'ı mübarek olsun. Canı gönülden diyorum arkadaşlar. Ramazanınız mübarek olsun. Şuradaki iki yükün üstüne oturayım. Yani alayım yani, pardon. Yanlış anlaşılmasın. Ramazan mübarek günde yani öyle bir şeyler diyecek halimiz yok. Bu arada ona ben bir selamun aleyküm diyeyim mi? Ya da demeyeceğim. Arkadaşlar bu arada Crow da arkadaşımın hesabıydı. Crow'la oynamak istediğim için Crow'lu olan hesabımıza geçti. Ortak olan. Benim değil yani bu arada. Benim olsa çekiliş yapardım arkadaşlar. 1000 abonede ama benim değil. Melih'in. O yüzden de yapmam. Verdiğin için teşekkür ederim. Bu arada ben kaçtım buradan. Tamam. Aha, kaçmasaydım. Kaçıp da. <laughs> Neyse arkadaşlar ya, o kadar da yani kötü oynadık normalde ama ben 22 21 rütbeydi. 22 rütbe yapmıştık zaten biz kardeşlerimle beraber. Ben yine hemen 2-3 maç daha atacağım arkadaşlar. Bu el birinci olmam lazım. 10 dakika olmuş video. O yüzden kapatıyorum falan. <laughs> Neyse arkadaşlar ya, devam edelim biz. Öyle 10 dakika 10 dakikalık 15 dakikanın hesabını yapmayız arkadaşlar. O yüzden kendinize iyi bakın. <laughs> Bu arada aldım. Tuzak olabilir mi bu? Burada yaşamaz genelde. Ortaya dalmışlarsa şurada kesin birileri vardır. Pusuculuk yapan. Pusan yani. Pusuculuk ne ya? Pusuculuk oynuyor anne.
Yeni meslek.
Oo! Hayır, gözünü seveyim yapma bana. Kıyma be. Ya lan. Ne yapıyorsun lan? Bu arada ben onu öldürürüm. Gelemedi. Dur şurada pusalım arkadaşlar. Pusalım şurada. Neyse. Hayır. Eksi yemek istemiyorum ama eksi 7 yedik. Artı 10 kazanıp onu artı 3'e döndürmemiz lazım. 3 yüküm var ve bu mümkün değil mi? Mümkün.
Lan! Yuh ama yuh! Neyse arkadaşlar, yani çıkartırız, önemli değil o kadar da. Ya önemli de neyse. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.